Merhaba değerli arkadaşlar. Bilgisayar İşletmenliği soru çözüm videolarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Soru 38. Hangisi web sayfası e-posta adresi veya programa yönelik bir bağlantı oluşturulabilir demiş. Örneğin biz bir Word belgesinde çalışırken internet ortamındaki bir web adresine bağlantı yapabiliriz. Biz bunu köprü diyebiliriz arkadaşlar. Bu işlem köprü olarak tanımlanmaktadır. Örneğin bir Word belgesinde çalışırken 3. sayfadan 30. sayfaya bir bağlantı yapabiliriz. Bunu köprü özelliğiyle bu bağlantıyı oluşturabiliriz değerli arkadaşlar. Soru 39. Dipnot ve son not ile ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır şeklinde bir soru gelmiş. Dipnotlar sayfanın altında yerleştirilen dizeler veya dizilerdir. Doğrudur değerli arkadaşlar. Dipnotlar sayfanın altında belirli bir düzene göre, hiyerarşiye göre yerleştirilmektedirler. Dipnotlara okuyucuları yönlendirmek için yazar bölümün ardından üst simge biçiminde bir sayı eklenir. Evet, üst simge şeklinde bir sayı eklenir ve üzeri yani sayının üstü çizilmektedir. Örneğin bir sayfaya, şöyle bir Word sayfasına bir dipnot eklediğimiz zaman paragrafın veya alıntı diyelim. Bu dipnot sayfanın en altında hangi sayfada eklendiyse bu dipnot bu sayfanın en altında yer alır. Değerli arkadaşlar, dipnotun da önemli bir özelliği. Dipnotlara atıfta bulunmak için üstü çizili formdaki sayılar kullanılır. Evet. Şöyle örneğin bir dipnot ekleyelim 3. sayfaya. Bu dipnotumuz ilk dipnot olsun. Ekledikten sonra sayfanın en altı şöyle çizelim. Sayfanın en altı. Şuraya bir diyelim. Üstünü de şöyle çizelim değerli arkadaşlar. Burası bizim artık eklediğimiz dipnot değerli arkadaşlar. Sayfanın en altında tabi sayı şeklinde yer alır. D şıkkını okuyalım. Son notlara atıfta bulunmak için üstü çizili formdaki sayılar kullanılır. Dipnotta sayılar kullanılır. Son notta arkadaşlar Roma rakamı kullanılmaktadır. Haliyle B şıkkı yanlış verilmiş değerli arkadaşlar. Soru 40. Bir simge verilmiş. Bu simgenin görevi nedir? Kaydet şıkları incelediğimizde kaydede baktığımız zaman aslında bir disket işareti mevcut. Kaydedin sembolünde. Kopyaladı zaten iki tane, hatırlayın şöyle A4'e benzeyen iki tane dikdörtgen yer almakta. Yukarıdaki verilen simgenin görevi aslında yenile. Değerli arkadaşlar, geri al bu kadar tam tur atmıyor. Geri al hafif şöyle neredeyse çeyrek bir tur atıyor sanki. İleri al da aynı şekilde. Ama tabi geri al ile yenileyi karıştırmamak gerekir. Bu biraz daha G okun boyu biraz daha kısa değerli arkadaşlar. Soru 41. Her sayfanın sonuna sayfa numarası nasıl eklenir? Sayfa numarası değerli arkadaşlar şıkları incelediğimiz zaman ekle menüsünden eklenmektedir değerli arkadaşlar. Örneğin CLD'yi zaten eledik. Ekle sayfa numarası A şıkkında doğru olarak verilmiştir. Soru 42. Yandaki sembolü sormuş değerli arkadaşlar. İki tane A4'e benzeyen şekil veya dikdörtgen şekli mevcut. Aslında bu nedir? Kopyalama yapmak için kullandığımız simgenin nedir? İsmidir. Keste Ctrl X'ti kısa yolu. Keste makas. Bunu hemen makasa çevirelim. X'i. Bu da Ctrl X. Yani kes değerli arkadaşlar. Yapıştır Ctrl V değerli arkadaşlar kısa yolu. Ctrl P yazdırın nedir? Kısa yoludur. Simge olarak da yazıcı sembolüne benzeyen bir şekli mevcuttur. Soru 43. İyi bir sunumda olması gereken özelliklerden biri değildir demiş. İyi bir sunumda bir slide çok fazla metin yer almamalıdır. Doğrudur. Yazılar ve sunuda kullanılan görseller herkesin görebileceği, evet, uygun şekilde boyutlandırılmalıdır. Doğrudur. Slaytlarda çok fazla animasyon ve renk kullanılmalıdır. Kullanılmamalıdır değerli arkadaşlar. Aşırı bir şekilde animasyon ve renk kullanılmamalıdır. D şıkkında okuyalım. Yazı ve zemin rengi zıt olmalıdır şeklinde bir şık. Evet, doğrudur. Arka plan rengi açıksa yazı rengi koyu. Arka plan rengi koyu ise yazı rengi açık tercih edilir. Soru 44. Şerit üzerindeki temel sekmelerden biri değildir. Şerit üzerinde bir ofis programına, yeni versiyon bir ofis programını incelediğiniz zaman giriş şerit üzerinde temel sekmelerden birisidir. Görünüm de aynı şekilde. Evet, ekle ve düzen kaldı. Sanırım şerit olarak ekle de var ama düzen yok arkadaşlar. Soru 45. Burada şıkları incelediğimiz zaman bir kısa yol sormuş. Soru yok amadan şıkları inceleyelim. Ctrl Z geri al. Ctrl A tümünü seç. Ctrl F bul. Ctrl M. Tamam, burada kaldık. Ctrl M. Sanırım PowerPoint'te kullandığımız bir kısa yol. Soruyu okuyalım. Slide'da yeni bir sayfa açmak için kullanılan tuş kombinasyonu sorulmuş. PowerPoint'te yeni bir sayfa açmak için, slide'da yeni bir sayfa açmak için kullandığımız kısa yol Ctrl M'dir. Soru 46. Anakart üzerinde yer almaz. Bellek anakart üzerinde yer alır. Ses kartı yuvası anakart üzerinde yer alır. Örneğin PCI. Güç kaynağı haricidir değerli arkadaşlar. Anakart üzerinde yer almaz. BIOS pili haliyle anakart üzerinde yer alır.
Soru 48. Bilgisayara bağlı olan donanımların sürücülerini görebilmek için denetim masası üzerinden hangisi kullanılır şeklinde bir soru gelmiş. Sürücüleri. Şıkları okuyalım. Program ekle, programları eklemek için. Donanım ekle, donanımları eklemek için. Aslında sistem, yukarıdaki tanım sisteme uyuyor arkadaşlar. Evet, sistemi işaretledim. Soru 49. Aşağıdakilerden hangisi dosya yönetim sisteminin temel işlevlerinden değildir? Dosya yönetim sisteminin işlevlerinden bir tanesi mantıksal dosya yapılarından fiziksel yapılara geçiştir. Doğrudur. İkincil bellekler verimli kullanılmasını sağlanması. Evet, ikincil bellekler dosya yönetim sisteminde kullanılır. Örneğin ikinci bellek dediği hard disk değerli arkadaşlar. HDD. İkincil bellekler. Bu da doğrudur. Dosyaların paylaşılması ile ilgili araçların kullanılması. Tabi dosya yönetim sisteminin temel işlevleri arasında yer almaktadır. D şıkkında okuyalım. Bellek kapasitesinin artırılmasının sağlanması. Tabi burada bellek normal bellekten bahsetmiş değerli arkadaşlar. İkinci bellek olabilir ama normal bellek kapasitesinin arttırılması dosya yönetim sistemi temel işlevlerinden değildir. Evet, son soru videomuzun. Aşağıdaki hangi menü ile özel slide gösterisi hazırlanabilir demiş. Animasyon. Animasyon değil. Animasyonda bir hareket, bir metine veya bir resime sağladığımız aslında bir dinamiklik. Geçiş, slide geçişleri. Örneğin bir slide'dan diğer bir slide'a aradaki geçişe bir slide'dan diğer bir slide'a arada bir geçiş efekti verebilirsiniz. Aslında bu da değil. Özel slide gösterisi hazırlama. Sanırım özel slide gösterisi şık. Gözden geçirme, hani slide'ı gözden geçir veya işte slide'da bir prova yapma gibi yaptığınız slide'ı aslında nedir? İşte bir zaman provası yapabilirsiniz. Bununla ilgili bir gözden geçir olabilir. Ama özel slide gösterisi hazırlamak için slide gösterisi menüsünü kullanabilirsiniz. Evet, umarım az hatayla videoyu tamamlamışızdır değerli arkadaşlar. Bir hatamız olduysa şimdiden özür dileriz. Soruları çözmeye çalıştık hızlı bir şekilde. Umarım faydası olur.
Soru 47'yi unutmuşuz sanırım. Hemen onu da çözelim. Programların üzerinde çalıştırıldığı, üretilen sonuçların geçici olarak saklandığı bellek türü. Evet. Yakaladık zaten püf noktayı. Geçici olarak saklandığı bellek türü demiş. Şıkları da baktığım zaman zaten RAM buradayım diyor. Hemen RAM'i işaretledim. Umarım faydalı bir video olmuştur değerli arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.